Merhaba arkadaşlar. Bugün dondurduğum karpuzlardan karpuzlu dondurma yapacağım. Ben de bunu deneyeceğim. Herkes muzlu, çilekli yapıyor. Ben de karpuzlu yapayım. Bakın olacak mı? Robotumuzu aldık. Fişimizi taktık. Bir tane bıçak alabilir miyim? Bıçaktan çok ne var? Bıçak geçmiyor acaba? Elimde. Önce bir robotumuzu düzeltelim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah robotu kırmayız. Millete bakarak da. Musti kesmiyor. Hadi neyse bir tane koyalım bakın. Baya güzel oldu. Arkadaşlar böyle tüm parçalar halinde kodum olmadı. Makineyi çok aşırı derecede salladı. Ben de şöyle küçük parçalara ayırdım buzlu bir şekilde. Böyle denedim. Evet böyle çekti. Şimdi bu şekilde çek. Bismillah. Evet böyle çekiyor arkadaşlar. Hepsini bir çekelim. Onları da ekleyelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir güzel çektim. Bayağı da bir güzel çekildi. Ufak parçalara ayırınca ama sadece işte çekirdekleri var. Onları da ayıklamayacağım. Böyle bu şekilde dursun. Tek kusuru da olsun. Ve şimdi içerisine bir kaşık çilek reçeli koyacağım. Bir böyle çilek aromalı olsun. Meyvesinden koyacağım. Olur olmaz bilmiyorum. Bu da benim fikrimdir. Bana ait bir dondurma olsun bu da. Şöyle koyayım. Şerbetiyle birlikte. Evet, hem biraz tat verir hem de çilek aroması versin diyerekten. Şimdi de böyle büyük bir yarım bardak süt ekleyeceğim. Evet, az bir şey de aslında bal eklemem lazım da. Bal olmayı şöyle yoğun bir şerbet var. Biraz da şerbet ekleyeceğim. Evet, biraz da şerbet ekleyeyim şöyle. Bu şekilde arkadaşlar, bakalım dondurmamız nasıl olacak. <laughs> Evet, malzemelerimizi koyduk. Hemen de sulanıyor karpuzumuz. Biraz daha çekelim. Bismillah.
Başarılı başarılı idare eder. Bir karpuzu baya güzel değerlendirdik. Orada da yine karpuz kabuğu reçeli yapacağım. Haşlamışım. İki günde yedik karpuzu. Baya da güzel çekiyor ha. Karıştıralım. Vay, rengini aldı Mustafa bak. Bakın arkadaşlar baya güzel oldu. Keşke şey alaydık. Külah da alsaydık. Oluyor mu oğlum? Sence?
Oluyor anne oluyor.
Bence oldu oldu. Biraz karıştıralım. Ama şey bizimkisi biraz çok doğal oldu yani. Şöyle Hindistan sokak lezzetlerini biraz andırdı çekirdekleri. Ama olsun yine de güzel bence ya. İyice çekelim. Ama tam güzel oldu vallahi. Böyle miydi? Gidip kavun alacağım. Kavunlu da yapacağım. Baya güzel oldu. Az bir şey tadına bir bakayım. <laughs> Yok çekme. Çekme. Çok güzel. Biraz daha çilek katayım. Vallahi baya güzel oldu. Okula gider ki tadı. Biraz daha süt ilave edelim. <laughs> Yarım kavanoz çilek kullandık. Az bir şey değil. Olduysa tam olsun ya. Şimdi bunu neye yapalım? Buzluğa biraz bırakalım mı güzel olur. Evet, organik dondurma yapıyoruz. <laughs> Dondurma kutumuzu da bulduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dondurmamız hazır oldu. İnan ki sizlere şöyle söyleyeyim. Hazır dondurma halt etmiş. Çok da güzel oldu tadı falan. Tek hatası içindeki çekirdekleridir arkadaşlar. Ondan da hiçbir şey olmaz. Şöyle dondurma kutusuna da doldurayım. Orijinal dondurma olsun. Gerçekten çok güzel oldu. Tadı, kıvamı falan baya güzel. Özellikle de rengi falan.
Evet. 1 kilo. Daha fazla bu herhalde. 80 TL aldığım karpuzu dondurma yaptım. 2 gün tükettik ve karpuz reçeli yapacağım. Baya bir güzel değerlendirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu buzluğa bırakacağım. Biraz da buzlukta kalsın. Biraz daha yoğun bir kıvam alsın. Tadı çok güzel arkadaşlar. Hem karpuzlu hem çilekli hem sütlü. Nasıl oldu oğlum sence?
Güzel.
Teşekkür ettim. Buyurun arkadaşlar. Organik dondurma yaptım. Doğal dondurma. Bu da Nesrin'in dondurması. Sizlere de fikir olsun. İnan ki tadı çok güzel. Yapın, pişman olmazsınız. <laughs> Hoşça kalın. Arkadaşlar bunu şimdi buzluğa bırakacağım. Biraz buzlukta kaldıktan sonra afiyetle yiyeceğiz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, yaptığımız organik doğal dondurma, karpuzlu dondurma. 4-5 saattir buzlukta. Donmamış daha, baya güzel olmuş dondurma kıvamında. Şöyle koyayım. Çekirdekler de dekor olmuş. <laughs> Evet, şimdilik yeterli. Hangi sostan dökelim?
Çikolata.
Bu da çikolata sosu arkadaşlar. Biraz da bundan dökelim. Evet, tam bir şölen oldu. Evet arkadaşlar, organik dondurmamız böyle. Doğal karpuzlu dondurma. İnanın tadı lezzeti baya güzel. Normal dondurmada hiçbir farkı yok. Daha da güzel oldu.